Merhaba arkadaşlar. Bugün size eşitsizliklerden M E B'in kitabından aldığım bir soruyu yapacağız. Açıklama kısmına yine hangi kitap olduğunu da belirteceğim. Kendiniz de oradan bakabilirsiniz. Bendeki çözüm biraz uzun. Sizden daha kısa bir çözüm görürse yorumlarda paylaşırsınız. Ben daha da uzatmadan başlayayım arkadaşlar şimdi. M'nin yerine eksi iki yazmayacaksın diyor. Gerçekten bunu yazsaydık zaten ikinci derece denklem olmazdı. İki tane kök çıkmazdı. Bunu engellemek istemiş. Tamam. Kökler arasında bu koşul sağlandığına göre m'nin değerinin hangisi olamaz? Buradan kökleri yorumlayamazsınız. Yani pozitif midir, negatif midir belli değildir. Sıfır bile olabilirler. O yüzden burada yorum yapmanın yolu şudur arkadaşlar. Verilen sayıyı sıfır yapmak. Bu sebeple herkesten iki çıkartacaksınız. x bir eksi iki küçüktür x iki eksi ikiden. O da küçükten, e, küçüktür sıfırdan dersiniz. Böyle yaptığınızda bakın bu kesinlikle negatif bir sayı. Bu da kesinlikle negatif bir sayı deriz. Bu sayede çarpımlarını da yorumlarız, toplamlarını da yorumlarız. Hepsini çok rahat bir şekilde yapabiliriz. üç tane durum göstereceğiz. Birinci durum, ikinci durum ve üçüncü durum. Birinci durum şu. Ben bunları toplasaydım, yani x bir eksi iki ile x iki eksi ikiyi toplasaydım neticede iki negatif sayı topladığım için sıfırdan küçük olması gerektiğini söylerdim. Yani x bir artı x iki eksi dört ifadesi kesinlikle sıfırdan küçük olacak. Bu birinci yorum. Daha sonra ben bunları çarpsaydım x bir eksi x iki ile x iki eksi ikiyi çarpsaydım neticede iki negatif sayı çarptığım için çarpımları pozitif yapardı. Bunun da toparlanmış hali x bir x iki eksi iki parantezinde x bir artı x iki, son olarak da artı dört derdik, sıfırdan büyük yapmalı. Son durumda da arkadaşlar neticede iki tane farklı reel kök çıkmış. Bu sebeple delta'nın sıfırdan büyük bir sayı olması gerekiyor. İnceleyeceklerimizi anladık. O zaman birinci maddeyle hemen şurada başlayalım. x bir artı x iki eksi dört sıfırdan küçük olacak demişti. Kökler toplamını yukarıdaki denkleme göre yazarsak eksi m bölü m artı iki yanına da bir eksi dört koyacağız. Bu sıfırdan küçük olmalı. Burayı toparlarsak arkadaşlar eksi beş m eksi sekiz bölü m artı iki küçüktür sıfır yapıyor. O zaman köklerimizden birisi eksi iki, birisi de bir nokta altı. Özellikle bir nokta altı yazıyorum. Birazdan her şey küsuratlı gelecek. O sebeple arkadaşlar başlangıç işaretimizi eksi artı eksi diyoruz. Ne istiyor bizden? Sıfırdan küçük olduğu yeri şu bölge ve bu bölge. İsteyenler burada üç katlı tablo da yapabilir. Ben hepsini sayı doğrusunda bitireceğim için buradan ilerlemek istiyorum. İkinci duruma geldik. Kökler çarpımı demişti. M eksi iki bölü m artı iki eksi iki çarpı kökler toplamı da eksi m bölü m artı iki. Bir de bunların ucuna bir artı dört ekliyoruz. Topladığımızda iki m, altı m, yedi m, yedi m artı sekiz artı altı bölü m artı iki ifadesi sıfırdan büyük geliyor. Bunu da sayılar olarak yazacağım. Eksi iki ile eksi sıfır nokta seksen beş gibi bir şey böyle kalsın, önemli değil. Başlangıç işaretimiz artı eksi artı. Bunda da ne istiyordu? Sıfırdan büyük olduğu bölgeyi. O zaman şu bölge ve bu bölgeyi alacağız. Bu da bitti. Son duruma geldik. Orada da arkadaşlar delta'ya bakacağız. Üçüncü durum diyelim.
B kare eksi dört A C, yani M kare eksi dört çarpı A ile de C'yi çarptığınızda ne yapıyor bakın, M kare eksi dört yapıyor. Bu ifadenin sıfırdan büyük olması gerekiyor. Toparlarsak on altı eksi üç M kare büyüktür sıfır yapıyor. Yani köklerimiz birisi eksi dört bölü kök üç, diğer kökümüzde dört bölü kök üç deriz. Başlangıç işaretimiz eksi artı eksi. Bunun da sıfırdan büyük olduğu bölgeyi istediği için şuraya alacağız. Yapabileceklerimizin hepsini yaptık arkadaşlar. Artık yukarıyı sileyim. Şu sayı doğrularında işi bitireyim. üç tane sayı doğrusu çiziyorum. Şöyle yapacağız artık. Yapacak bir şey yok. Güzel de bir şey olsun bari yapmışken şöyle yapalım. Birincisi neydi? Eksi iki ile eksi bir nokta altı arasında. Şurası eksi iki noktası olsun. Burası da eksi bir nokta altı noktası olsun. Diğerlerini de göz önünde bulundurmaya çalışıyorum. Bunda taradığımız bölge şurasıydı arkadaşlar. Bu da bitti. Özellikle boş nokta yapıyorum. Eşitlik yok çünkü. Hiçbirisine dolu nokta vermeyeceğiz. İkinci durum eksi iki ile eksi sıfır nokta seksen beş arasındaydı. Burası eksi sıfır nokta seksen beş noktası olsun. Şöyle olsun. Biraz kötü gözüküyor. Şöyle yapacağız. Bunu da böyle yapacağız. Bu da bitti. Son durumda da dört bölü kök üç demiş. Şimdi kök üç yaklaşık bir nokta yedi yaptığına göre bunu buna bölersek aşağı yukarı iki nokta üç gibi bir şey yapıyor. Evet, iki nokta üç gibi bir şey yapıyor. Şuralarda bir yerde eksi iki nokta üç sayısı. Yani niye böyle kötü yazıyorum anlamadım. Şurası iki nokta üç. Bir de artı iki nokta üç sayısı var. O da buralarda bir yerde. Aradaki bölge demiştik. O yüzden burayı alıyoruz. İkisini ortak taradığımız bölgelere bakacağız. Bir şurada görüyorum arkadaşlar. Ben bu bölgeye bir isim vereyim. İşlem yapmak daha kolay olsun. A bölgesi diyeyim. Yan tarafta da bakın şu bölgeyi ikisini de ortak taradık. Buraya da B bölgesi diyeyim. Yani M sayısı A ya da B bölgesinde bir sayı olursa sıkıntı yaşamıyoruz. Şimdi öncüllere başlayalım. yedi bölü dört bir nokta küsur B bölgesinde sıkıntı yok. bir B bölgesinde, sıfır nokta küsur B bölgesinde. Denizli'ye geldiğinizde bu da eksi iki nokta iki yapıyor arkadaşlar. Bu da A bölgesinin içinde bir sayı, sıkıntı yok. Ama E'ye geldiğinizde eksi iki buçuk yaptığı için bizim bölgemizin dışında kalıyor. O yüzden sorumuzun cevabı E deyip bunu da bitirebiliyoruz. Yani başta da dediğim gibi bunların çözümleri yok. Bu benim kendi yaptığım çözüm. Sizden farklı bir çözüm gelirse onu da konuşuruz arkadaşlar. Anlatacaklarım bu kadardı. Kendinize iyi bakın. İyi çalışmalar diliyorum. Görüşmek üzere.